Barındırdığı biyoçeşitliliğiyle, zengin florası faunasıyla iki bin yılında doğa güzellikleri açısından Milli Park ilan edilmiştir. Arkamızda bulunduğumuz görsellik, tabiat kaynak değeri de Ilıca Şelalesi. Ilıca Şelalesi, Horma Kanyonu'nun üç buçuk kilometrelik bir yürüyüş güzergahı sonrasında şelale çık-, karşımıza çıkmaktadır. Bulunduğumuz yer Ilıca Şelalesi ve hemen Ilıca Köyü. Burası e, aynı zamanda dünyada biyoçeşitliliği açısından ön plana çıkarılan Pan Parks alanlarından bir tanesi olarak da ön plana çıkmaktadır. Kaynak değerleri açısından bölgede kızılgeyik, yaban hayvanları açısından ayı, domuz, kurt, çakal bunları barındırmaktadır. Zengin flora çeşitliliği de bulunmaktadır. Hemen arkamızda şimşir ormanları mevcuttur. Göknar, sarıçam, karaçam ve birçok bitki çeşitliliği, tarımsal alanları da mevcut, hayvansal alanları da mevcut. Ama şu görsel güzellik, şu şelalenin oluşması, buradan kanyon geçişleri de yapılmaktadır. Tabii ki burayı geçen insanlar bir alan kılavuzu eşliğinde bölgeyi yerelde bilen, bu bölgeyi daha iyi tanıyan alandaki uzman arkadaşlarla yürümesini tavsiye ediyoruz.